Çöküyor mu sanki <laughs> sistem? Teşekkür ederim. Başka dolandırıcılara bakacağım ben. <laughs> Abi sen kimdin? Bizim de kanal böyle rahat bir kanaldır. <laughs> Nasıldı?
Güzeldi.
Herkeslere merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu. İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik ve aynı zamanda Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün yanımda kariyer koçum ve mentörüm İlker Canbulut var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Damla, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Bugün kariyer yolculuğuna yeni başlayan arkadaşlarımızın mentor bulma yolculuğuna yardım etmek için bilgilendirici bir video çekmek istedik. İyi değil mi? Hiç vakit kaybetmeden ilk soruma başlamak istiyorum. İlker abi, mentor nedir?
Mentor, e, Latince yolu aydınlatan kişi demek. Yani senden önce o yolu geçmiş, yürümüş ve sana o yolu geçmende yardımcı olan kişi demek.
Aydınlandım şu an.
Aydınlanma yaşıyorsun. Peki. Zaten mentörün görevi bu, aydınlanma yaşatmak.
<laughs> Çok iyiydi o. Peki neden bir mentöre ihtiyaç duymamız gerekiyor?
Aslında çok eski bir müessese, dediğim gibi kökleri eski Yunan'a dayanıyor. Ee, yeni bulunan bir şey değil. Ee, insanları, genç insanları hayata hazırlamak için kullanılan bir müessese aslında. Yani mentor yaşadığı tüm o tecrübeleri, yediği kazıkları, okuduğu tüm o kitapların en işte özlerini damıtarak size sunan kişi. Aslında iki tane çözüm yolunuz var. Ee, birisi kendinizin tecrübeyle öğrenmeniz bir şeyleri. Ki tecrübe oldukça pahalı bir yöntem, e, maliyet açısından. E, bazen yanlış yola girebilirsiniz, bazen e, zaman kaybedebilirsiniz, bazen çıkmaz yola sapabilirsiniz, girebilirsiniz. İşte mentor zaten o yoldan önce geçtiği için sana yol gösteriyor. Bu bir başka bir insanın tecrübesinden faydalanmak demek ve maliyet oldukça düşük bir yöntem. Bu nedenle gerekli. Biz sizden önce çok hatalar yaptık sizin yaşlarınızdayken. Bu nedenle de genç insanlar sonuca daha çabuk ulaşsınlar, zaman kaybetmesinler, kolları kanatları kırılmasın diye açıkçası. Bu nedenle mentörlük yapıyoruz. Belki buradan bakmak gerek. Her birimizin aslında e, zihnimizde, kafamızda bir, beynimizde bir model var. Hayatla ilgili, kendimizle ilgili, dünyayla ilgili bir model var ve yaşamı da o model üzerine yaşıyoruz. İşte mentor senin o beynindeki o modeli kıran insan. Senin o modelin dışına çıkmanı sağlayan insan aslında.
Kendimize doğru mentörü bulduğumuzu nasıl anlarız?
Ee, aslında birden fazla mentörün olmalı. Yani ilgini çeken her alanda, örneğin pazarlamaya ilgin varsa bir pazarlama alanında çalışmış, ciddi tecrübesi olan bir mentörün olmalı. Ya da başka alanlarla ilgi duyuyorsan. Nasıl anlarsın? Ee, bir mentor dünyanın en iyi mentoru olabilir ve sen dünyanın en fazla bir mentöre ihtiyacı olan insanı, genç insan olabilirsin. Ee, ama eğer frekanslar tutmuyorsa, ortak dili konuşamıyorsanız orada verimli bir çalışmadan bahsedilemez. Nasıl anlarsın? Aynı frekansta olmanız çok önemli.
Yani seni anlıyor mu? O seni anlıyor mu? Sen onu anlıyor musun? Ortak dili konuşuyor musunuz? Ve verdiği bilgiler senin işine yarıyor mu? İşini, ihtiyacını görüyor mu? Yani bir yerlerde bir eksik parçayı tamamlıyor mu aslında? Dolayısıyla bu da süreç içerisinde. Bir insanla tanışır tanışmaz beş dakikada bunu anlayamazsın. Belki bir iki saat, belki daha fazla çalıştıktan sonra birçok şey daha netleşir. Deneme yanılma biraz deneysel yani, evet.
Peki sizin mentörünüz var mı?
Benim mentörüm var, evet. Yani ben, eee, girdiğim her alanda, her işte evet, eee, fikir aldığım, eee, düşüncelerine değer verdiğim insanlar var kesinlikle ve aynı frekansta olduğum. Çok da faydasını gördüm.
Hep yazılarda mentor ne yapar diye görüyoruz. Ben size farklı bir soru sormak istiyorum aslında. Mentor ne yapmaz?
O! Çok güzel bir soru. Eee, mentörüne göre değişir dermişim. <laughs> Mentor ne yapmaz? Öncelikle mentor bir kurtarıcı değildir ama kendisini kurtarmak isteyenlere yardımcı olabilir. Mentor aslında abilik ya da ablalık yapan insandır ve sizin zihninizde aradığınız sorulara çözüm bulmanızda size yardımcı olur. Eee, bazen yönlendirir, doğrudur. Bazen yönlendirmesi gerekmez. O insanın, eee, o sorunun cevabını kendisi bulması gerekir. Sadece doğru soruları sorması gerekir mentörün bazen de. Yani bu biraz da karşıdaki insanın ihtiyacına bağlı. Yani ben mentörlük yolculuğunda çok fazla yönlendirme yapmamaya çalışıyorum. Yani, eee, bir insan geliyor, sorularını soruyor. Aslında cevaplar kafamda şekilleniyor ama belki de benim cevaplarım yanlış. O zaman da tersine mentörlük dediğimiz şey devreye giriyor. Ben o insandan çok şey öğreniyorum. Önemli olan o insanın o soruların cevabını kendisinin bulması. Sonuçta bir arkadaş değildir. Mentor bir arkadaş değildir. Yani seninle birlikte çayını, kahvesini içebilir, evet, hoş sohbet yapabilir ama senin arka evet, burada olduğu gibi ama senin arkadaşın değildir. Bazen rol modeldir. Eee, örnek olması gerekir. Arkadaşlık yapmaz. Her zaman bir mesafe olması gerek. Profesyonel bir çizgi olmalı.
Bu beni üzdü şu an ya.
Keselim burayı.
<laughs> Ben gidiyorum ya.
Sen sen şok oldun ya. Dağıldın. <chuckles>
Bunun arkasına şey koyacağım. Yazıklar olsun. <laughs>
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun. Her şey karanlık, nerede?
Ama bir saniye açıklayayım mı gerçekten? Ya burayı açıklayayım, olur mu?
Sen kendini açıklarken ben de keyifle kahvemi içeyim abicim.
Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu kısımları kesin kesmeliyiz zaten.
Kesmemeliyiz Damla.
<chuckles>
Koy Damla, senin kalbini kıran her dakikayı. Şaka şaka.
Ya tabii benim buradaki aslında sor söylediğim şey şu.
Tamam, kendini açıklamana gerek yok. Kendini kötü hissetme.
Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Bunu da keselim.
Ben her şeyi halledeceğim abi. Nasıl mentörlük kariyerim bitti videosu çekersin artık bu videodan sonra.
Ben de ondan korkuyorum. Ben de ondan korkuyorum zaten. Senin o kesmelerinden. Kim bilir nereleri keseceksin. Montajda kaybetmeyelim sonra.
Diyorum acaba yanlış mı yapıyorum? Anlık şu an mentörlük. Evet arkadaşlar, bu bizim mentörlük görüşmemiz. Ben böyle <laughs> anlatıyorum. İlker abi etrafa bakıyor bu deli ne anlatıyor diye. Abi sence grup mentörlüğü mü daha faydalı yoksa birebir mentörlük mü?
Güzel bir soru. Ee, çok güzel bir soru. Ben grup mentörlüğü yapmıyorum. Evet, benim beş tane e, liderlik grubum var. Biz orada eğitimler yaparız. Gündelik sorunlarla ilgili ya da arkadaşlarımızın liderlik yolculuklarındaki karşılaştığı sorunlarla ilgili çözümler ararız hep birlikte. Doğrudur. Ama ben grup mentörlüğünden ziyade birebir mentörlüğü daha çok tercih ediyorum. E neden? Şöyle düşünüyorum. Her insan kendine özel bir dünyadır. Ve o dünyanın kendi içerisinde bir yaşam şartları vardır. Yaşam koşulları vardır. E, dolayısıyla o grubun içerisinde e, bir kere homojen bir yapı kurmak, kurmak çok zor. Yani çünkü her bir soyut kavramın e, her insan için ifade ettiği anlamlar farklı. Dolayısıyla ben birebir mentörlüğü daha çok e, tavsiye ediyorum arkadaşlarıma. E, bu da tabii e, meşakkatli ve zaman ve emek gerektiren bir şey. Çünkü şöyle, yani her insanın karşılaştığı sorunlar farklı. Sorunlar benzese bile, sorunlar benzer olsa bile o sorunlar karşısında her arkadaşımızın duruşu farklı. Davranış modelimiz farklı, kişilik tiplerimiz farklı, her şeyimiz farklı. Dolayısıyla o sorunun çözüm yolları da farklı. Bir kariyer yolculuğundaki her engel engeldir. Sen onu yedi yaşındayken aşmış olabilirsin. Diğeri üç yaşındayken başka bir şey aşmış olabilir. O yüzden hangi engel daha büyük, hangisi daha küçük? Engel engeldir. Ee, ama işte grup mentörlüğü yaparken e, açıkçası birisi için önemli olan bir şey, bir konu bir başkası için son derece önemsiz de olabilir. Abi bu nasıl bir rüzgar ya?
Evet. İlker abi, ben az önce seni takdim ederken hem kariyer koçum hem de mentörüm dedim. Bu ikisinin arasındaki fark nedir?
Ee, arada aslında çok belirgin bir fark var. Mentörün az önce dediğim gibi yolu senden önce geçmesi gerekir. Yani eğer ben e, hiç pazarlamacılık yapmadıysam e, sana pa- pazarlama alanında mentörlük yapamam. Çünkü ben o yoldan senden önce geçmedim. Ee, gerektiğinde e, işte şu şekilde yapmalısın diye tavsiye verebilirim, önerilerde bulunabilirim. Ama kariyer koçu öyle değil. E, kariyer koçunun o yolu senden önce geçmesi gerekmiyor. Yani koçluk başka bir e, enstrüman, başka bir model, başka bir şapka. Bazen seninle konuşurken, görüşmemizi yaparken ben bazen kariyer koçu şapkamı takıyorum. Bazen de mentörlük şapkamı takmam gerekiyor. Çıkarıp çıkarıp. Kariyer koçu Sokrates soru tekniğiyle, yani açık uçlu sorularla, provoke eden e, sorularla senin zihninin içerisinde seninle birlikte yolculuk yapar.
Eee, ve senin sorularının cevabını senin bulmanı sağlar. Eee, tavsiye vermez, yönlendirmez, yargılamaz asla. Tamamen seninle birlikte yetişkin egodan senin soruların cevabını arar, aramaya çalışır. Ama mentor öyle değildir. Mentor-mentee ilişkisi daha bir frekans üzerine kuruludur. Eee, daha bir, eee, yol gösteren abilik özelliği falan vardır.
Kariyer koçluğu veya mentorluk hayatında karşılaştığın en ilginç olay neydi?
Evet, çok ilginç olay var çünkü, eee, ben yüzlerce yaşam hikâyesinin tam orta yerindeyim. A eee, yani insanların özel, sosyal, eee, iş hayatları ya da öğrenciler için konuşayım, okul hayatlarının tam böyle orta noktasındayım, kesişim noktasındayım, eee, ve hayatımda çok fazla yaşam hikâyesi var. Bu nedenle, eee, şu anda bir tanesini seçip bulmakta zorlanıyorum. Yani ama bunların içerisinde belki en ilginci bu m mesleğin ilk yıllarında olan bir olaydı. Eee, bir danışanım vardı, eee, ve, eee, ilgili kişinin, eee, hayatı karmakarışıktı. Öyle ki nişanlısıyla ayrılmıştı. Eee, annesiyle arası açıktı. Annesiyle görüşmüyordu. Kendi şirketi vardı ve diğer ortaklarıyla arası bozulma aşamasındaydı ve ortaklıktan atılma noktasındaydı. Üstelik, eee, ekip içerisinde ça kendi liderliğini yaptığı ekip içerisinde, eee, çok ciddi huzursuzluklar vardı. Ekip de dağılma noktasındaydı ve bu dört beş tane problem, daha da fazlası da vardı. Bu bütün bunlarla karşıma oturdu. Görüşme tam bir saat on dakika sürdü ve bir saat on dakika içerisinde tüm sorunları çözdük. Tüm sorunlar, her şey çözüldü ve benim açımdan yani inanılmaz bir tecrübeydi ve tabii karşımdaki insan açısından harika bir görüşmeydi ve ben bu görüşmeler daha çok sürer diye düşünmüştüm. Bir sonraki hafta tekrar sözleştik, tekrar görüşelim diye ve gelmedi. Dedi ki benim bütün sorunlarım çözüldü zaten. <laughs> Yani bu çok enteresan bir, eee, anıydı. Yani o kişiden yani bir daha görüşmedik. Tek seansta tüm sorunları çözmüştüm.
Bundan sonra bir daha bunu yapmamışsınızdır herhalde. Bu sorunu da haftaya çözelim diye.
İşinizi iyi yapmanız güzel bir şey. Evet. <laughs>
Ben de şunu fark ettim. İnsanların böyle hayatlarında yaşadıkları en ilginç olaylar ya da meslek hayatlarında yaşadıkları en ilginç olaylar hep mesleklerin ilk yıllarında oluyor.
Doğru.
Yani ilk yıllarında böyle bir şaşırıyorlar, bir şok geçiriyorlar.
<chuckles>
Ondan sonra alışıyorlar o olaylara galiba. Çünkü ben de mesela ablamla konuşuyorum. İlk başlarda bana işte hastane böyle oldu, hastane şöyle oldu, ay şöyle dediler <laughs> diye anlatıyordu. Ve biz çok gülüyorduk, çok eğleniyorduk. Ama ilerleyen zamanlarda eve geliyor, biz böyle hepimiz şey bekliyoruz. Hadi ilginç hikaye anlat, hastanede ne oldu diye. O da her şey aynı diye dönmüştü ama aslında <laughs> ilginç olan şeyler devam ediyordu. Sadece ona farklı gelmeyi bırakmıştı. O yüzden böyle hep ilginç hikayeler sanırım meslek hayatının ilk yıllarında yaşanmış gibi oluyor.
Doğru, doğru. Aslında şöyle bir şey var orada. Hepimizin bir konfor alanı var. Bu alan içerisinde yaşıyoruz. Bir çe çember çiziyoruz kendimize. Eee, o alanda güçlüyüz, harikayız.
Zaten yapmakta uzman olduğumuz şeyler onlar bizim. Eee, ve o konfor alanı içerisindeyken her şey harika. Onun dışına çıktığımız zaman orada biz çırağız, acemiyiz ve her şey bizim için yeni. Eee, tıpkı işte ne bileyim bir civcivin yumurtadan çıkması gibi düşün. Çıktı, bir iki adım ilerledi, tekrar geri dönecek misin, dönmeyecek misin? İşte tam olarak da o mesleğin ilk yılında dediğim şey o konfor alanının dışına çıktığın o ilk, eee, yıllar oluyor. Eee, o nedenle orada her şey yeni ya. Her şey yeni ve çıraksın orada. Eee, tam da mesleği öğrenme yeri. Sonrasında tabii ki artık yaşlandıktan sonra, eee, ve kendi beynimizdeki modeli de geliştirmiş oluyoruz. Alanın da dışındayız. Eee, o yüzden belki daha daha heyecanlı belki, evet.
Şimdi biraz da ben kendi mentörlük yolculuğumdan bahsetmek istiyorum. <laughs> Damla ne olur kötü bir şey söyle.
Damla ne olur kötü bir şey söyleme.
<laughs> Benim yolculuğum bir arkadaşımın attığı Instagram hikayesiyle beraber başladı. Ben mentörümü o şekilde buldum. İlker abiyle yaptıkları bir eğitimden bir görsel paylaşmıştı. Ve ben de daha sonra İlker abiyi bulmaya çalıştım ve buldum. İlker abinin bir eğitimine katıldım. Orada da üniversite öğrencilerine mentörlük verdiğinden bahsediyordu. Ben de hemen Instagram'dan takibimi attım, mesajımı attım. Numaranı at konuşalım dedi ve biz konuştuk. Frekanslarımızın ne kadar uyduğunu fark edince ben de ekibe dahil oldum ve Ligep'le çalışmaya başladım. Yaklaşık bir yılı bulacağız beraber çalışırken. Peki benim hayatımda neler değişti? Biraz da bu konudan bahsedelim. <laughs> En keyifli ana gelmişsin gibi abi.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Öv beni Damla.
Evet, ben sorayım. Neler değişti hayatında Damla?
Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Ben şu an sizinle aldığım mentörlük eğitimleriyle, kariyer koçluğu eğitimleriyle beraber aslında bugünkü olaylarımdan çok gelecekte yaşayacağım olayları da çözüyorum. Kapmış mıyım şeyler?
Güzel, harika cümleler bunlar.
Bunun haricinde ekip arkadaşlarımla yaşadığım çok güzel bir dönem geçirdim. Hani insan bazen bir şeyleri yapıyor ve o yaptığı şeyleri birilerine anlatarak da mutlu hissediyor ya kendini. Ama her zaman insan kendini anlatacak birilerini bulamıyor. Ama ben biliyorum ki Ligep sayfasına girdiğim zaman oraya ne yazarsam yazayım arkadaşlarım tarafından değerli görülüyor.
Doğrudur.
Ve benim yaşadığım hisleri paylaşmak isteyen insanlar oluyor. Bu gerçekten kariyer yolculuğuna çıkmış bir insan için çok özel bir duygu. Çünkü her zaman yaşadığınız güzel bir olayı anlattığınız kişiden aynı duyguları göremeyebiliyorsunuz. Yani sen ona çok güzel bir şey anlatıyorsun, nasıl başardığını anlatıyorsun. Karşındaki diyor ki, bu da bir şey mi? Ben neler başardım? <laughs> Ya da bu da olmuyor. Keşke bazen diyorum ki keşke bu olsa yani. Hani bana dese ki ben şunu başardım. Bazen dönüşü e tamam da sen bundan ne kazanıyorsun oluyor. O zaman verdiğin emekler, harcadığın zamanlar ki biz gerçekten uzun bir zaman harcıyoruz yaptığımız işler için, ince değersizleşiyormuş gibi hissediyor. Ama aslında hiçbiri değersiz değil. O yüzden ben biliyorum ki benim yaptığım işleri Destekleyen, değer veren arkadaşlarım var. En önemlisi de eğer gerçekten anlamsız bir iş yapıyorsam, bana bir katkısı olmayan bir iş yapıyorsam bana diyorlar ki Damla durabilirsin burada, hani bundan sonra senin buradan alacağın bir şey yok. Sen buradan sonra devam et, başka bir yolla devam et. Yani bunu herkes söylediği zaman aynı etkiyi yaratmaz ama o zamana kadar güvendiğin insanlar, yaptığın değerli işlere değer veren insanlar söylediği zaman diyorsun ki dur bir saniye, burada bir şey var. Eğer bu insanlar sana bunu söylüyorsa burada kesin bir şey var. Yani o güveni almak, ekip olarak o güveni birbirine verebilmek bence bizim ekibin en önemli kısmı.
Ve en zor kısmı da buydu zaten.
Evet.
Evet. Ama onu başardık.
Evet, başardık.
Bunu beş grubumuzda da başardık. Evet, ben mi alkış?
Kendimizi alkışlayalım.
Kendimizi alkışlıyoruz. <laughs>
Onun haricinde aslında biz de sadece kariyerle konuşmuyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz da. <laughs> Burada da bir problemimiz yok yani.
Doğru.
Birbirimize komik videolar atıyoruz, komik anlarımızı paylaşıyoruz. Geçen gün buraya geldim, kahvem döküldü. Ligeve yazdım, kahvem döküldü ya falan diye. Kimse demedi bana bunun kariyerle ne alakası vardı ama kahvem döküldüyse git yeni kahve al demedi yani. Herkes olamaz, <laughs> bugün bitsin artık falan diye böyle bir tepki verdi. Benim arkadaşlarımla geçirdiğim mentörlük yolculuğum da bu şekildeydi. İlker abiyle beraber mentörlüğün, kariyer koçluğunun ince detaylarını konuştuk. Şimdi bütün bunların toplandığı bir kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere. İlker abinin Zirvedeki Seni Bul kitabı. Bu kitabı okurken İlker abiyle yaptığımız çalışmaların birçoğunu içinde bulabildim. O yüzden kendinize birebir bir mentor bulamadıysanız bu kitabı almanızı, okumanızı ve gerçekten mentörünüz yanınızdaymış gibi hissetmenizi sağlayabilirsiniz. Bu kitabı okuyacak arkadaşlarımıza bir önerim daha var. O da İlker abinin podcastlerini dinlemeleri. Podcast serisinin adı Püf Noktası. İlker abi beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Eminim bu videoyu izleyecek birçok üniversiteli arkadaşımıza da çok büyük bir destek sağladık. Çok teşekkürler.
Çok, ben çok teşekkür ederim. Ee, açıkçası böyle bir açık havada, harika bir güneş altında e, oldukça keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim ben. Ve yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Yolun daha da açık olsun.
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Musmutlu bir hafta geçirin. Haftaya görüşmek üzere. Bitirelim mi?
Hadi bitirelim.